Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir video hazırladım. Niyetiniz, niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa bu fal o izleyeni bulsun. Arkadaşlar yorumlarda, beğenilerde lütfen ama lütfen niyetime dahil olun. Videom sadece ama sadece bu videoya beğeni atan ve abone olan izleyenlerime gelsin. Aboneyseniz beğeni atabilirsiniz. Eğer hala abone değilseniz abone olmanız gerekiyor. Hadi bakalım, sizler niyetinizi dileğinizi tuttuysanız ben de hiç vakit kaybetmeden. Çok çabuk vazgeçişleriniz var. Yani bazı konularda, bazı durumlarda çok çabuk vazgeçiyorsunuz. Sonuna kadar gitmiyorsunuz. <clears throat> En ufak bir şeyde moraliniz bozuluyor. Kendinizi geri çekiyorsunuz. Bu anne baba, evlat, iş, apartman, eş, dost, yani hangi konuda olursa olsun bir konuda böyle daimiliğiniz yok. Çabuk pes ediyorsunuz, çabuk üzülüyorsunuz, çabuk kızıyorsunuz, çabuk kırılıyorsunuz, çabuk ağlayabiliyorsunuz ve çabuk böyle sinirlerinize hakim olamıyorsunuz, gülüyorsunuz. Bu durumlar üzerinizde fazlasıyla var. Çok fazla karışık bir süreçten geçmişsiniz ama karışıklığın en başında sizin iyi niyetiniz geliyor. Çünkü bazı konularda çok fazlasıyla taviz vermişsiniz. Önceliğiniz hep sevdikleriniz olmuş, sonrası kendiniz olmuşsunuz. Ama önceliğinizi kendiniz olmanız gerekiyor. Çünkü kendinizden çok fazla ödün verdiğiniz için üzülen, kırılan, ağlayan taraf, zırlayan taraf siz oluyorsunuz. Lütfen ama lütfen kendinize değer veren, kendinizi özümseyen, önemseyen kişilerle beraber olun. Önemsemeyen kişileri anne, baba, kardeş, evlat dahi olsa bir kenara bırakın. Size değer vermeleri gerekiyor. Çünkü kalbiniz çok güzel ve bu zamana kadar yaptığınız iyiliğin haddi hesabı yok. Eğer fevrileşip, üzülüp kızdığınız anda gözünüz hiçbir şeyi görmüyorsa bu da sizin iyi niyetinizin suistimal edilmesinden kaynaklı verilen o anlık psikolojik öfke patlaması diyebilirim. Karşınızda hep böyle 3 kişiyle bir sınavınız var. Sürekli o 3 kişinin hanenize müdahale etmesi, size müdahale etmesi, evladınıza, işinize müdahale etmesi sizi bayağı bir yıpratmış. Sürekli böyle bir durum konusunda, bir konu karşısında hep bir savaş içerisindesiniz. Bu üç kişi de özellikle böyle kendi yaptığı hataları, kendi içlerindeki savaşları ekarte edip sizinle olan durumlarda hemen böyle ön plana çıkarma aşamasına getiriyor. Yani sizin hatalarınız yaygaralaşıyor ama karşı tarafın yaptığı hatalar bir şekilde üstü kapanıyor. Bu da sizi bayağı bir yıpratmış olarak gözüküyor. Kendi konularını kendi halleden bir tane bayan var. Bu bayan da arkadaşlar üçlü bir vade içerisinde artık ona köstek olmuş insan olabilir, iş olabilir, bir problem, yani bazı durumlardan kaynaklı gelen sıkıntılı evrak olabilir. Bunun üzerine kırmızı kalemi çekecek, bir rahat nefes alacak ve çok güzel bir şekilde yoluna devam edecek. Bir anda böyle yoluna devam ettiğinde hiçbir engelin olmaması onu belki bir boşluğa düşürebilir. Çünkü hep sıkıntılarla boğuşması, etrafındaki sıkıntı tiplerin olması bu kişinin böyle o hayata karşı savaşı, hayata bakış açısı, kaygıları, endişeleri bu zamana kadar devam etmiş. Ama o sıkıntılı süreci attıktan sonra hayatına o kadar güzel devam edecek ki ne sıkıntılı bir arkadaşı, ne sıkıntılı bir işi, ne sıkıntı yaratan bir eş, dost, akrabası, ne de sıkıntı yaratan ona kim varsa hepsine böyle bir duvar örecek, hepsinin üzerine kırmızı kalemle çizecek, yoluna devam edecek. Ara ara böyle arkasına dönmek isteyecek ama arkasının onun ne kadar karanlığa ittiğini, ne kadar acı verdiğini hatırladıkça yoluna bakıp devam edecek arkadaşlar. O kadar güzel bir süreç başlamış ki keşke sayfamı size gösterebilsem siz değerli izleyenlerim. 3 tane 7'miz duruyor. Normalde sayı sekanslarında 7 ile mühürlememiz harika bir şekilde oluyor. Sizler de bu dakikadan itibaren, şu an 5. 6. dakikada itibaren 7 7 7 ile yorumlarda mühürleyebilirsiniz, alıp kabul edebilirsiniz. Çok fazla totemleriniz var, ritüelleriniz var, uygulamalarınız var. Ama bir şeyi böyle ufak bir ayrıntıyı kaçırmışsınız arkadaşlar. Lütfen yapmak istediğiniz ritüeli, uygulamayı tekrar gözden geçirin. Orada belki okurken, belki uygularken yaptığınız bir hata var. Özellikle Haziran ayının 7'sinde yapılan bir ritüel ya da bir dua, bir dilek, bir özümseme var. Bunu bir gözden geçirin. Size belki bu aralar biraz sıkıntı vermiş olabilir. Sıkıntının altında yatan sebep Bu olarak gözüküyor. Göğüs kafesinizde bir yanma, bir sıkılma var mı? Uyuyunca uyanamama kaygısı, telaşı, sevdiğinizi kaybetme, bir şeyin üzerine çok fazla titreme. Bu yani illa aşk anlamında demiyorum. Çok sevdiğiniz bir hayvanınız vardır, çok sevdiğiniz bir eşyanız vardır, çok sevdiğiniz bir yakınınız vardır. Böyle kaybetmekten korktuğunuz bir süreden geçiyorsunuz siz değerli izleyenlerim. Göğüs kafesinizde bir sıkışmışlık enerjisi de fazlasıyla var. Esma vermiyorsun diyen izleyenlerimiz var. Arkadaşlar daima abonelerim bilir. Elimden geldiğince yapılması gerekeni o an için söylüyorum, yapılması için e, ifade ediyorum. Ama böyle tam anlamıyla sanki önemsenmediğimi düşünüyorum. Çünkü verdiğim esma olsun, ritüel olsun, uygulamalar olsun kolay kolay böyle herkesin vereceği bir internet üzerinden vereceği bir paylaşım değil. Çünkü bunu böyle paraya çeviren kesim de var. Ben bunu direkt paylaşıyorum. Benim zaten realde bu durumu aştığım için hiçbir beklentim yok sizlerden ve bunu da bu yüzden gayet güzel bir şekilde paylaşıyorum. Ha, paralı olsa belki uygularsınız, <laughs> belki yaparsınız. Bedava olduğu için mi yapmıyorsunuz bilmiyorum ama sürekli söylüyorum. Sevgilinizle küsseniz en basit arkadaşlar, en bilindik ritüeller, esmalar, uygulamalar, dualar yapılması gereken. Diyelim ki sevdiğinize küssünüz, geri dönsün istiyorsunuz, kaynananızla aranız iyi değil, sevdiğiniz dostunuzla, eşinizle, arkadaşınızla aranız iyi değil. Bunun için yapılması gereken esmayı verdim. Onun haricinde üzerinize kötü enerji olduğunu düşündüğünüz, kötü enerjilerle boğuşup bulduğunuz, evinizin bir köşesinde, iş yerinizin bir köşesinde, aracınızda, arsanızda size yapılmış kötü enerjileri bulduğunuzda ne yapılması gerektiğini de söyledim. Bunun haricinde siz değerli izleyenlerim sınava gelen girecek yakınlarınız varmış. Bununla için sürekli paylaşıyorum, sürekli de söylüyorum. Yani elimden geldiğince her şeyi söylüyorum ve uygulamanızı şiddetle böyle tavsiye ediyorum. Çünkü denenmiş şeyleri söylüyorum. Bilmeyen varsa belki aramızda yeni katılan izleyenlerimiz vardır. Yeni katıldım deyip de tekrardan söylememi isterlerse bir sonraki videomuzda da hazırlarız. Ada çayıyla ilgili yapılması gerekeni söyledim. İşte ada çayıyla ilgili hatta bir yorum dikkatimi çekti. Denilmiş ki işte ada çayının da kötü bir enerjisi var. Arkadaşlar beni izleyen, benim niyetime dahil olan, benim enerjimle kimin enerjisi tutuyor bilmiyorum ama yorumlarda belirtiyorsunuz. Ben size o anlık yıldızname enerjimizde o an anlık enerjidir arkadaşlar. Enerjiler değişkenlik de gösterebilir. Ben size o an için o kişiye ada çayı yakılması gerektiğini söylemişimdir. Ada çayı yakın ve Şunu da belirteyim. Zaten sürekli yapılan bir şey değil. Oturup da sabah öğlen akşam adaçayı yakın demedim. Kendinizi kötü hissettiğinizde o evinizdeki o kötü enerjinin gitmesi için, rahatlamanız için daimi olan bir şey de değil. O anlık arkadaşlar. O falı izleyen izleyenim o anlık dediğim şekilde yapıp dediğim şekilde o üzerindeki kötü enerjilerden, kötü niyetlerden, kem gözlerden uzaklaşsın diye vermiştim. Yani ben zaten orada bir sürekli yapın diye bir ibarede koymadım. Zaten her gün düzenli izlerseniz her gün düzenli olarak yapılması gerekenleri söylüyorum. Bir gün adaçayı söylüyorum, bir gün defne, bir gün üzerlik. Ne gerekiyorsa arkadaşlar onu söylüyorum. Belki 3 gün adaçayı gerekiyor. 3 gün olarak söylüyorum. Elimden geldiğince sayıda veriyorum. Ha, olur da çok konuştuğum için bazen böyle sayfalardan zikzaklama baktığım için farklı yorumlamalar yaparken böyle sayıda vermiyor olabilirim. O anda hatırlatın, deyin ki o an için arkadaşlar videoyu paylaştım, o gün için sorun, ben zaten söylerim. Bir sonraki yorum yapan izleyenlerim de zaten o yorumu görür. Tekrar sormaz. Ama üzerinden 10 gün geçip de o videonun üzerindeki yapılması gerekeni sorarsanız hatırlamam. Çünkü günlük olarak bakıyorum realde. Bir de üzerine sizler için video hazırlıyorum. Videolarda söylemlerimi çok fazla takip etme kolaylığı sağlayamıyorum açıkçası. Dürüst olmak gerekirse arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi ve benim size vereceğim Esma'da El Latif arkadaşlar. Ne zaman olursa olsun bu esmayı okuyun. Çünkü şu an niyetime dahil olan izleyenlerim özellikle bela, afet, şiddet, düşmüş, hakları yenilmiş izleyenlerim çok fazla var. Onlarla enerjim tutuyor. Zaten sizler de belirteceksiniz. Bir konunuz var, mahkemeyle bağlantılı bir konunuz var. Onun için de sürekli okumanız gerekiyor. El Latif arkadaşlar, ya Latif, El Latif, ya Latif, El Latif, ya Latif, El Latif diyerek bu süreyi günlük arkadaşlar, bu süreyi diyorum, bu esmayı günlük 41 tane okumanız size sirayet eden kötü enerjileri, kötü nefisleri, kötü gözleri üzerinizden uzaklaştırır. Gitmek istediğiniz bir yer olmuş, gitmek istediğiniz bir yerin planı olmuş ama bunu böyle alt üst eden esmerimsi, kumralımsı tenlerde. Çok esmer diyemem, kumral böyle ama hafif böyle esmere çalıyor. Normalde belki kışın teni kumraldır ya da açıktır. Ama böyle yaz mevsimine doğru geçişlerde esmerimsi bir teni olabilir. 1.80, 1.85 boylarında kirli sakal birisi arkadaşlar. Göbeği de var. Bu kişinin böyle Resmen hani ne derler, vurduğu yere ses gelen, yürüdüğü yerden ses gelen bir karakter. Aksi gibi bir şekli, şemali, mizacı var. Gitmek istediğiniz bir yer var ve bu kişinin bu gitmek istediğiniz yerin önüne geçme durumu var. Engel oluyor arkadaşlar. Belki maddi olarak harcamalarınızın önüne geçmek istiyor. Belki gitmenizi istemediği için böyle işi yokuşa sürüyor olabilir. Bunun için böyle tartışmalar, ses yükselmeleri, münakaşalar olmuş. Ara ara böyle hanede sizden başka bireyler varsa evladınız olabilir. Ya da böyle evinize gelen misafir olabilir. Bu durumdan bayağı bir rahatsız bir şekilde etkileniyor arkadaşlar. Onlar kötü etkilendiğinde açıkça belirtmek isterim. Yakın zamanda olmuş bu. Ama siz ne yapıp edip dediğinizi yerine getireceksiniz. Dokuzlu bir rakam çıkmış siz değerli izleyenlerim. 9'la bağlantılı bir sıkıntılı süreciniz olabilir. Ben 99 ya da 89, 99, 2009, 2019 gibi bu tarihlerde söz konusu olabilir. Ya da böyle ayın 9'larına bir bakın derim, düşünün derim. Eylül ayında yaşadığınız bir sıkıntıyla bağlantılı da olabilir. Çok fazlasıyla yaşadığınız belki bir boşanma aşamasına geldiniz, boşandınız ama tekrar barıştınız, ayrılık aşamasına geldiniz, ayrıldınız ama tekrar barıştınız. Ya da böyle bir hak, hukuk konusunda sizi endişeye düşüren, kaygıya düşüren durumlar, süreçler de olmuş olabilir. Ama çok güzel bir şekilde ilerliyorsunuz. Biraz sıkıntılı süreçten geçiyorsunuz ama özellikle Haziran'ın 7'sinden sonra durumlar değişecek arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz Hanzade 7'yi geçtik ama bugün ayın 10'u biliyorum. Hani geçmişten bıraktığınız çok aslında çok sıkıntılı süreciniz olmuş. Çok sıkıntılı dönemlerden geçmişsiniz. Çok böyle krizleri yönetebilmişsiniz. Olmaz, asla ben tekrar toparlanamam, bitti dediğiniz andan itibaren böyle yeşillendiğiniz hakim arkadaşlar. Yeşillendiğiniz durum hakim. İsminizde H olabilir, R olabilir, Z olabilir, A var, E var. Bu kişiler özellikle soy isminizde de olabilir. Çok böyle sıkıntılı bir süreç olmuş ama o sıkıntılı süreci de arkadaşlar çok güzel bir şekilde aşmışsınız. Yalnız şunu belirtmek istiyorum siz değerli izleyenlerim. Bir tane kapalı kumral tenlerde bir bayan var. Belki konuşmasında böyle bir sıkıntı olabilir. Yani nasıl olabilir? Nasıl derler? Böyle heyecan yaptığında, üzüldüğünde sesi sürekli titreyen bir karakter olabilir. Ya da böyle bir peltekleşme, kekeme durumu da olabilir.
Ama bu kişinin bir yakınını kaybetmişliği var arkadaşlar. Onun daha o etkisini üzerinden atamamış. Bu da sizi bayağı bir etkiliyor. İleriye adım atmaktan korkan, geçmişle yüzleşmekten de korkan, arada kalmış bir karakter var. Bu karakter ne bir adım ileri atabiliyor ne bir adım geriye atabiliyor. Sürekli yerinde sayıyor. Bir ilerleme yok. Ne işinde, ne gücünde, ne ilişkisinde, ne etrafındaki ilişkisinde. Ama bu kişiyle ilgili şunu söyleyebilirim. Bir konuyla bağlantılı bir savaşı var bu kişinin. Alıp veremediği bir savaşı var. Bu savaşın önüne geçmesi gerekiyor. Çünkü burada bir savaşın kazananı ve mağlup olanı, galibi olması gerekiyor. Ama sürekli savaş halinde olduğu için sürekli tetik halinde, sürekli böyle fevrileşmiş. Onun o ruhen, bedenen bir çökmüşlük enerjisini hissettim ben siz değerli izleyenlerim. Yani sürekli böyle kılıcını kuşanmış, kalkanını almış, e, eş, dost, ana, baba herkese bir şekilde kavga, muhalefet, bir isyan bayrağını çekmiş. Çok böyle bitirmiş kendini. E, yani yolda yürüyen karınca ile bile savaşı var, çözemediği davası var, anlaşamadığı konuları var. Artık böyle bir dur demesi gerekiyor. Artık böyle etrafındakilere zeytin dalı uzatması gerekiyor. O yapmış hatasını, çekilmiş bir köşeye, yüzüne gelince söyleyememişsin ama arkasından sürekli savaş halindesin. Bu savaş hali de sizi ve sizin çevrenizdeki kişileri bayağı bir üzmüş olarak gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Bir an önce geçmişe teşekkür edip geleceğe bakmanız gerekiyor. Yoksa ruhsal olarak, psikolojik olarak çok sağlıklı gözükmüyorsunuz. Bu durumda sizin için hayırlı olmuyor arkadaşlar. Hayırlısını olsun istiyorsanız bu savaşı kendi içinizde, kendi kafanızda bitirmeniz gerekiyor. Sizleri çok seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğini düşünüyorum. Yorumlarda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.